Ay. Oy. Hadi. Əlini vurma amma Məlik. Balıq ölərmi, əlini vurma. <laughs> Kaşallah <laughs> <Nane. gülüyor> maşallah. <laughs> ya kebab. Aferin. Aferin. Çöveyi verem boş bak. Bu çok alsın bari. Aferin. Bir dolaştı. Gel. Ne derdi? Geride Ha ha Meri. Ha. Bu bedeni çöpöre koy, balık kokatsın Ne gidip onu tutacaksın. Hadi hadi. Ha ha mele yakala. yakala Yakalayamadın. Mey bu tarafa gelsene bak burada evet. çok. Ha. Bu tarafa gel. Evet. Hoppa. Aferin. Ya kaldın mı anne? Aferin.